Büyük finale bir gün kala şüphesiz bence bu haftanın en merak edilen gelin adayı Emel ve Şenay Hanım yanımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın Emel?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Nişanlısın.
Evet.
İzmir'de yaşıyorsun.
Doğru, evet. İzmir'de.
Ne kadar oldu nişanlılığına?
Yaklaşık üç ay olacak.
Üç ay.
Çok yeni.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Öncelikle Allah tamamını erdirsin diyeyim.
Amin.
Nişanlının adı ne?
Ahmet.
Ahmet. Nerede tanıştınız Ahmet'le?
Tribünde.
Tribün? Maça mı gitmiştiniz?
Ee, yani aslında e, orada çok tanışmak denmez Zuhal Hanım. Çünkü o beni orada görüyor. E, evet, maça gitmiştim.
Sen maça gitmiştin.
O beni orada görüyor.
Göztepe'li misin?
Evet.
<laughs> Aklım tuttu, yemin ederim.
<laughs>
Yemin.
Yani orada beni görüyor. Bu arada onu babam ilk defa öğrenecek.
Babam mı?
Evet.
B- bilmiyor mu tanışma hikayenizi?
Yani e, tanışma hikayemizi şöyle biliyor. Emekli bir asker kızıyım.
Hmm, ne güzel.
E, o yüzden e, bana hani ilk Ahmet'e anlattığımda nasıl tanıştınız diye sordu.
Sen ne demiştin?
Bir arkadaş tanıştırdı baba. Hatta evli mi bekar mı tanıştıran arkadaş diye sordu yani baba. Doğru baba dedim, evli dedim. Ama aslında biz yani tribünde tanışmak denmez tam.
Ha, evet.
Beni tribünde görüyor. Aylarca e, benim
Tribünde nasıl seçmiş seni o kadar insan arasından ya?
e, ben hiç maç kaçırmıyordum.
Vay. O da mı geliyor sürekli?
Evet, o da geliyormuş.
Ha, bir göz aşinalığı var herhalde.
Ee, Evet, sonra benim bir e, takımla alakalı bir e, sayfaya, sosyal medyada yaptığım paylaşımdan e, beni etiketledikleri için orada görüyor.
Sen kuyu Göztepe'lisin demek.
Göz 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 tepe, evet.
Göztepe, kaf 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 sin kaf diye de ben başlarmışım.
<laughs>
<laughs> Yok çok şaka yapıyorum.
İzmir'de çok güzel karşılanmıştık Zuhal Hanım.
Ben İzmir'i çok seviyorum. Zaten eşim İzmirli. İzmir'e de selamlarımı yollayayım.
Evet.
Hem Göztepe hem Karşıyaka'ya tabii ki sempatimiz var. Bütün takımlarımıza karşı. Ee, evet, sonra nerede peki tam olarak yüz yüze gelip de hani böyle bir merhaba ben Ahmet, ben e, efendime söyleyeyim Emel diye olay gerçekleşti?
O da çok enteresan oldu. Aylarca benim e, peşimden koştu yani e, açık söylemek gerekirse. Ben Ahmet'i hiç fark etmedim.
Aa,
Çünkü tamamen benim odam iş, e, maç. Bu şekilde rutine bağlamış bir hayatım vardı ve aklımdan evlilik falan da geçmiyordu.
ha, geçmiyordu.
Herkes evlenmek zorunda değil kafasındaydım ben.
Evet.
Ee, sonra Ahmet bana hep yazıyordu. Ee, ben
Fiilen mi yazıyordu yoksa şey anlamında mı yazıyordu?
tabii fiilen her ikisi de, her ikisi de ama ben anlamıyorum.
Her ikisi de hem yazıyordu, yürüyordu, koşuyordu Ahmet.
Evet.
Oğlun kaptırmış gönlünü Şenay Hanım. Senin haberin var mı bütün bunlar olduğu esnada?
E, kaptı. Yok, bana söylemezdi. Öyle şey yoktu böyle açık.
Ha. Bilmez misin kız arkadaşları hiç tanıştırmaz mıydı?
Aa, tanıştırmazdı. Benim küçüğe benzemiyor.
Ya.
Benim küçük gelsin hemen bana anlatır. O öyle değil.
Ha. Kaç oğlum var ki?
İki oğlum var.
Kızın?
Kızım bir tane.
Şenay Hanım nasıl? Bana Şenay Hanım'ı anlatsana.
Çok vicdanlı, çok anaç, evlatlarına çok düşkün.
Ha. Evet. Evet.
Mutfakta arası kendisinin de çok iyi.
Evet.
Yani bir kayınvalide yarışması olsaydı eğer kesinlikle annem birinci olurdu.
Ki kendi de söylüyor zaten.
<laughs> Eli çok lezzetli gerçekten.
Evet.
Çok inatçı.
Evet.
E, o da Arnavutluğun belki <laughs> vermiş olduğu bir şey olabilir.
Arnavut kökenli misiniz?
Eşim Arnavut.
He, siz?
E biraz eşten geçti bana.
Siz nerelisiniz Aslı?
Ben Aydınlıyım.
Aydın.
Evet.
Aydın'a da bir selam gönderelim.
Evet. Aydın'a selamlar.
Hmm. Peki başka bir yönünü göstermedi mi henüz sana?
İyi yorum yapılsa, kötü yorum yapılsa her zaman bizim arkamızda durur.
Bugün de şüphesiz arkanda, önünde, yanında, sağında, solunda her yerde olacak.
Evet. Evet.
Evet.
Şu e, yarışmada söylediği şeylerle ilgili bir fikrin var mı? Sana bir şey söyledi mi? Hani çatal, bıçak falan filan muhabbeti oldu.
Söyledi.
Evet, evet.
Evet.
Sen kendin mi getirdin, buradaki takımı mı kullanacaksın?
Ee, yok hayır. Ben buradaki takımı kullanacağım ama ben ayrıyetten özel olarak runner'ımı, sufluğumu, peçeteliklerimi, hatta çiçeğim için bile Esenyurt'ta kalıyoruz biz.
Ah.
Dün e, ta Beyoğlu'na kadar çiçek aradım.
Ne diyorsun?
Bir de akşam dönüş trafiğini çektim. üç saat kucağımda ben çiçekle geldim.
Ah, iyi yapmışsın. Ee, zor olmuş ama yani annenin söyledikleri... Anne, anne diyor musun? Pardon, Şenay Hanım'ı söyle.
Hı hı.
Diyorum.
Diyor musun? Ne çabuk.
<laughs>
<laughs> Sıkıyorsa deme zaten.
Yok, ben sıkmıyorum.
<laughs>
Kendine bıraktım.
Bugün senin işin çok zor. Beklentiler senden çok yüksek. Çünkü çok iddialı konuştu.
Bayağı yüklenecekler bana, evet çok farkındayım.
Sen yemek yapıyor musun peki?
Hı hı.
Yani okuyor muydun, çalışma hayatın? Onu da sorayım.
Ee, yok hayır, ben aslında iki bin on beş yılında mezun oldum. Arkeoloğum ben ama şu anda özel bir e, şirkette müşteri temsilcisi olarak çalışıyorum.
Ne güzel. Çalışıyorsun.
Evet.
Yapmayı düşünüyor musun arkeologluk?
Ee, yani şu anlık öyle bir planım yok.
Kazılara falan. Stajda gitmişsindir ama kazılara falan.
Ee, bizde staj zorunlu değildi ama ben gönüllü olarak hem arazi tecrübem hem müze tecrübem var. Çok güzel yerlerde çalıştım ben, evet.
Çok güzel bir iş o da. Yani inanılmaz. Bana çok enteresan geldi. Arkeolog arkadaşlarım da var.
Çok güzel.
Yani inanılmaz başka bir dünya orası.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun için merak ettim, sordum. İnşallah ileride yaparsın.
Kısmet.
Kısmet. Peki yemekle aran nasıl? Sever misin?
Seviyorum.
Yemeği mi seversin? Yapmayı mı seversin?
Her ikisini de.
Her ikisini de.
<laughs> Evet.
Onun için de buradasın bence. Değil mi?
Evet, evet.
Sen herhalde istedin katılmayı.
Benim annem teşvik etti.
Aa, annenin adı ne?
Evet, Ayşe.
Ayşe Hanım, ne güzel bir şey yapmışsınız.
<laughs>
Selamlar. Çok mu güzel yemek yapıyorsun?
Yani e, bir gün mesaim bitti, oturuyorum, sizi izliyordu. Bana dedi ki başvursana sen de dedi. Anne dedim, aramazlar ki yani, ben şanssız olduğuma inanırım çünkü.
Yanılıyorsun Emel. Ararız. Aramaz mıyız?
Kızımızı görünce hemen aramaya karar verdik.
Herhalde görünce senin gibi tatlış bir kızı dediler ki dur bir de böyle bir kayınvalide.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Fazla renkliyiz değil mi?
Değil mi? Değil mi? Çok aş. Bugün siyah beyaz ama olsun.
<laughs>
Peki menünü çok merak ediyorum. Yarın büyük final bir de biliyorsun. Sen de İzmir'den geldin.
Evet doğru.
on beş bin T L bakalım sana İzmir'e mi gidecek?
Hı hı.
Burada mı kalacak? Onun için bir menünü duyalım senin de Emel'cim.
Tabii e, yeşil mercimekli erişteli terbiyeli çorbam var başlangıçta.
Oh.
Ara sıcak olarak California roll var.
Sen de Kaliforniya roll yapacaksın. Dünkü gelinimiz de yapmıştı.
Evet.
Artı nigiri yapmıştı. Senin yanında var mı başka bir sushi çeşidi?
E, yok hayır.
Sen sadece Kaliforniya roll yapacaksın.
Doğrudur.
Okeydir.
E, onun haricinde ka- cevizli kabak taratorum var.
Heh, yanına değil mi? Tamam, güzel, süper, güzel seçim.
Evet doğru. Hı hı.
Ne olur börek çörek bir şey deme sushi'nin yanına.
Onun haricinde
Var mı bir şey?
hayır tabii ki.
Ha, işte bu ya.
<laughs>
Vallahi bravo. Olur mu sence sushi'nin yanına başka bir şey?
Olmaz.
Ha?
Olmaz.
Bir tek kabak tarator. Tamam, bunu söylüyoruz kaç gün.
Yani daha fresh geleceğini düşündüm ben. O yüzden bunu seçtim.
Da, iyi yapmışsın, doğru seçim. Bravo, ana yemeğe geçelim.
Ee, ana yemeğim biraz aşamalı bir e, ana yemek olacak.
Ne yapacaksın?
Ee, tavuklu sebzeli beşamel soslu krep yapıp fırına vereceğim ben.
Tamam, okey.
Ee, sebzeli arpa şehriye pilavım var.
Yanında
Tatlım da dondurma eşliğinde şöbiyet.
salata.
Bir de mevsim salatası.
Bir de mevsim salata. Dondurma işinde şöbiyet.
Evet.
Aa, şöbiyet güzel, geleneksel tatlılarımızdan.
Evet.
Peki o zaman hava biraz vallahi soğuk bugün, yağmurlu, sıkı giyin, sen markete git alışverişini yap da gel hadi hemen. Seni bekliyoruz biz.
Tamamdır.
Mutfakta buluşacağız tekrar.
Tamamdır. Hoşça kalın.
Hadi bakalım, görüşürüz. Sohbet orada devam edeceğiz.
Vallahi menü de bilmiyorum, pek kendine uygun değil ama inşallah güzel, pişmesi güzel olur. Şenay Hanım o kadar attı tuttu, ben böyle yapacağım, şöyle yapacağım, siz yemekten anlamıyorsunuz dedi ama menüsünü göreceğiz. Krebin yanına pire olmamış.
Ya basit öyle yani hani söylediğin kadar bas, baya basit. Çünkü benim menüme e, kavurma, e, firik pilavı, e, şey semse bunlar yanında çocuk oyuncak.
Ama ben e, menünün daha çok lezzetine bakacağım. Yemeklerin lezzetine, tadına göre puan vereceğim. İnşallah başarır, başarılı olur, yetiştirir.
Hiç güzel değil, uyumlu da değil. Abarttı, o kadar çok abarttı ki hiçbir sıfır yani fiyasko. Krep, ana yemek bizi kreple doyuracak. Bir de yanına pilav, yani hiç yakışmamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.